Almanya krizlerin gölgesinde erken genel seçime gitti. Almanya Seçim Kurulu genel seçimlerin geçici resmi sonuçlarını duyurdu. Buna göre Hristiyan Demokrat Birlik Partisi ve Bavyera eyaletinde teşkilatlanmış kardeş parti konumundaki Hristiyan Sosyal Birlik Partisi'nden oluşan C D U C S U oyların yüzde yirmi sekiz virgül altısını alarak seçimi önde tamamladı. Aşırı sağcı popülist Almanya için Alternatif Partisi bir önceki seçimlere göre oy oranını on virgül dört puan artırarak yüzde yirmi virgül sekiz ile ikinci sırada yer alıyor. Aşırı sağcı Almanya için Alternatif Partisi A F D bir önceki seçime göre oylarını neredeyse ikiye katlayarak tarihi bir başarı elde etti. Başbakan Olaf Scholz, Berlin'deki parti genel merkezinde seçim sonuçlarının açıklanmasının ardından basın açıklaması yaptı. Seçimde aldığı tarihi yenilgiyi kabul eden Scholz, rakibi Friedrich Merz'i kabul etti. Friedrich Merz, ülkenin ekonomik ve siyasi krizlerle karşı karşıya olduğu bir dönemde yönetimin başına geçmeye hazırlanıyor. altmış dokuz yaşındaki Merz, uzun dönem partisinde siyasi faaliyetler içinde olmasına rağmen başbakanlık, bakanlık ve belediye başkanlığı tecrübesi bulunmuyor. Merz'in başbakanlık görevine başlayabilmesi için koalisyon görüşmelerinde diğer partileri ikna etmesi gerekecek. Almanya'daki genel seçimde ikinci sıraya yerleşen A F D Partisi, Hristiyan Birlik Partileri ile koalisyon hükümeti kurmak istediklerini açıkladı. Başkent Berlin'de halk, seçim programında göç ve mülteci politikasını sertleştirmeyi vaat eden A F D Partisi'ne karşı protesto gösterisi düzenledi. Göstericiler A F D Genel Merkezi önünde toplanırken güvenlik güçleri gösteri alanında önlem aldı. Almanya Federal Meclis'te sandalye dağılımı şu şekilde: C D U C S U iki yüz sekiz, A F D yüz elli iki, S P D yüz yirmi, Yeşiller seksen beş, Sol Parti altmış iki. Bu sonuçlara göre hiçbir parti tek başına iktidar olamıyor. Almanya'da Federal Meclis'te çoğunluk sağlanması için en az üç yüz on altı milletvekilini bulmak gerekiyor. Bu durumda toplam üç yüz yirmi sekiz milletvekiline ulaşan C D U C S U ve S P D arasında bir koalisyon hükümetinin kurulması en güçlü ihtimal.